<clears throat> Sen niye benim hediyemi vermiyorsun bakalım? Bu Bundel ailesinin bir geleneğidir. Hı? Hediye istiyorum hemen.
Hediye mi? Ne hediyesi?
Ah, nasıl? <laughs> Bana paramı ver.
Sana zaten hediye verdim.
Ne zaman?
Amerika'da eğitim görmüş, bir seksen boyunda Veer Singh Bundele'yi verdim. Daha ne istiyorsun?
Abi. Hadi gel çıkar hediyeyi.
Pekala.
<laughs> Ne yani? Bana çocuk bileziği mi vereceksin abi?
Çocukken bu bilezikten annem ikimize de verdi. Ama benim bileziğim nedense kayboldu gitti. Sonra Veer bunu bana verdi. Ben de bu bileziği bu kadar zamandır bekletiyorum Tapasya. Senin için değil bu.
O zaman?
Beklediğim kişi için. Anladın mı beni? Beklediğim kişi için. Veer gel artık. Veer tak şunu hadi.
Vanş abi, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Daha önce kimse bana böyle bir hediye vermemişti. Bunu hep saklayacağım Vanş abi. Çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederim.
Çok yaşa, çok yaşa. Gelin. Damada iyi bak, tamam mı? Düğünle sen ilgileniyorsun. Lütfen gelini getir.
Anne, neden bu sorumluluğu ona veriyorsun? Sen de gelmiyor musun?
Ee, hayır oğlum. Ben bu sefer gitmeyeceğim. Bir anne oğlunun düğününde görünmemeli. Bu kötü şans demektir. Kötü bir şey yaşamasını istemem.
Anne.
Artık her şey yolunda gitsin istiyorum.
Anne hangi zamandan söz ediyorsun sen?
Oğlum, hem gelenekleri bilmiyorsun hem de bana öğretmek istiyorsun ha?
Tamam anne. Düğünüm düzgün yapılmalı. O yüzden gelmiyorsun. Nasıl istersen. Ha, benim canıma minnet.
Şu hale bak. Utanmadan şımarıklık ediyorsun ha? Ne kadar da bencilsin. Artık gel hazırlan. Hadi. Gelin hala gelmedi. Merasim neredeyse bitti.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।